Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben Mustafa Yılmaz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Yani bu arada sizleri de özledik. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi boş kaldığımız zamanlarda video yapmaya çalışacağız. Ama öyle bir video olacak ki bugün. Bugün neredeyse contayı biz yakacağız. Niye diye sorarsanız. Bugün yani nohut ekimi, nohut yeri hazırlığı, gübre atımı, yani nohut yerini hazırlayacağız, bitireceğiz. Ondan sonra yağmur geliyormuş. Salı, çarşamba günü yağmur var. Yağmur önden gübremizi atalım diyoruz. Gübreyi bitirdikten sonra da bugün herhalde büyük ihtimal gece de olsa gece 1'e 2'ye kadar nohut ekimi yapacağız. Dur bakalım bizleri neler bekliyor. İnşallah beğenir, paylaşır, abone olursunuz. Atlamadan da izlerseniz sevinirim. Hadi bakalım neler bekliyor bizleri bakalım. İyi seyirler. Evet, şimdi nohut yerine hazırlığını yapıyoruz. Son tırmık tesviyesi yapıyoruz. Evet, bugün 640'lık bayağı bir sıkıya gelecek. Bugün işler hafif işler ama hafif işleri hep buna yaptıracağız. Sadece nohut ekimini büyük motor yapacak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi tesviye yapıyoruz. Tesviye işimiz bittikten sonra ekinlerimizin gübresini atacağız. Gübreyi de bitirdikten sonra nohut ekimine başlayacağız. Yani bugün aşırı tempolu, aşırı yoğun. Vallahi dedik ya, contayı yakmazsak bugün çok iyi.
Yani bitmek üzere, tırmığımız da bitmek üzere. Zaten tırmık çekiyoruz. Tesviyeyi de verdik. Dediğimiz gibi gübremizi, nohudumuzu ekeceğiz. Bugün yani şöyle bir durum da var. Bugün belki iftardan sonra gece nohut ekimine devam edebilirim. 12'ye 1'e kadar yani ne iş yapabiliriz? Çünkü yağmur geliyormuş. Yağmurdan önce biz bu işleri toparlamamız lazım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, uçak pistimiz hazır. Tırmığımızı, tesviyemizi verdik. Bundan sonra gübre, gübreden sonra da nohut ekimine. Bugün dediğimiz gibi yoğun bir tempo bizi bekliyor. Bitirdik burayı. Gübrede görüşürüz. Evet. Arkadaşlar şimdi de bak bir günde neler yapıyoruz. Gübremizi hazırladık. Şimdi üst gübremizi atacağız. Full time çalışmaya devam. Oğlumla birlikteyiz bugün. Bıcık. Gel sen de götüreyim bana, gel. Evet.
Evet arkadaşlar. Gübre atımına tam hız devam ediyoruz. Bu arada Allah kabul etsin. Niyetliyiz zaten. Oruç oruç. Allah'ın güç kuvvet veriyor yani. Çok iyi. Biz çalışmaya devam ediyoruz da yani çiğdemin kokusu bir bu kadar mı güzel olur? Bu kadar mı güzel olur kokusu? Şuna bir bakın arkadaşlar. Şuna bir bakın. Doğru çiğdem tarlası sanki. Maşallah. Vallahi şuna bak şuna. Evet arkadaşlar. 150-200 dönüm yerinde gübresini atımını da bitirdik. Şimdi fırsatımız, herhalde fırsatımız olacak biraz. Şimdi nohut ekmeye gideceğiz. Büyük ihtimal nohut ekeceğiz. Şu gübrelerini bir toparlayalım. Bir kapı artanlar falan oldu. Onları yerine koyalım. Ondan sonra makineyi takacağız. Nohut ekimine. Haydi devam ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Aynı sabah söylediğim gibi tesviye, gübremizin atması, gübreye attık. Ondan sonra da dedik ki nohut ekeriz. Şimdi de nohudumuzu ekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> bayağı bir tempolu çalışıyoruz ama niyetliyiz. Niyetliyiz ama susadım bugün, bayağı sıcak da dışarıda iyi güzel hava var. Dediğimiz gibi gübremizi attık. Tesviyemizi yaptık. Nohut yerlerini hazırlamıştık zaten. Az bir yer kaldı. Onu yaptık. Şimdi de ekim yapıyoruz. Vallahi bir an önce akşam olsaydı orucumuzu atsaydık. Bayağı yani ağır geçiyor. Bugün çok susadım.
Evet arkadaşlar. Nohut ekimine devam ediyoruz şu anda. Yani şöyle söyleyeyim ben sana. Son tarlamız ama bu tarlamız biraz büyük bir tarla. Aşağı yukarı 70 dönümlük bir tarla. Burayı da aşağı yukarı bir 20 dönümünü falan ekimini yaptık. Yavaş yavaş yani Ekim sonuna ekimini bitireceğiz inşallah. Bu son tarlamız. Artık ekim işimiz bitiyor. Mercimeğimizi, kimyonumuzu, nohudumuzu, yani arpamızı, buğdamızı hepsini ektik. Bundan sonra artık bakım süreçleri, ilaçlamaydı, şuydu, buydu, bunlarla devam edeceğiz inşallah. Şimdi nohut ekimi zaten bildiğiniz gibi biz biçer nohut ekiyoruz. Askan cinsi bir nohut ekiyoruz. Dönümü 16-17 kilo atıyoruz biz nohudu. Tabii gübre atmamız lazım. Gübre atılmayan nohutlar bayağı bir hastalık yapıyor yani. Vallahi yılına iyi giderse güzel bir nohut. Bizim hoşumuza giden bir nohut. İnşallah yılına iyi gider. Bizleri memnun eder bu sene. Bu arada arkadaşlar şaka maka ya. Artık yaşlanmışız. Eski performans yok. Eskiden yani şöyle söyleyeyim ben, uyku uyumuyorduk yani. Uyku umurumuzda değildi. Şimdi artık bir de niyetliyiz. Bayağı zor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük bir tarla bu. Buraya hep bayağı bir ektim. Aşağı yukarı 40 dönüm falan ektim. Burası 70 dönüm bir tarla. Yani yeterli bize. Fazlası zahmet olması sıkıntı zaten.
Bitti. Evet arkadaşlar. Evet. Aynen söylediğimiz gibi nohut yeri hazırlığı, ilaç atımı, gübre atımı, nohut ekimi derken bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Nohut ekimini falan bütün işleri bitirdik. Artık bundan sonra rahmeti bekleyeceğiz. Yağmasını bekleyeceğiz. Allah verirse ne rızkımız varsa, nasibimiz varsa onu almaya bakacağız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada videomuzu beğenip abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.